Başladık. Şimdi kendime oy. Şimdi Rantik Kawaii'ye ikiye oy vereceğiz. Rantik Kawaii'ye tabletten de oy veriyorum. Evet, iki de oy. <laughs> Evet, verdik oyumuzu. Hiç kimse çıkaramadı dedi. İkili oynuyorum dediğim gibi. İkisi de şu anda şu anda bakın. E, turuncu var ya karşıda. Turuncu da benim şu. Turuncu da benim karakterim. Şundan da göstereyim. Şöyle gri. Yanıma geldi hatta. Şöyle şimdi bilgisayardan göreve gidiyorum ben. Tableti bırakıyorum. Şöyle bilgisayardan görev yapacağım. Evet. Biz ikimizin bakın ikimiz de sahtekar çıkarsak aynı anda yani çok kötü bir şey olur. Yani yenemezler yani. Valla bir oyunda oynuyorum bir ondan. Bir bundan. Ooo lan iki kişiyi öldürmüşler. İki kişiyi öldürmüşler. Biraz fazla sesim geliyor mu gelmiyor mu bilmiyorum ama lan iki kişi nasıl öldürüyor ya? Biri var. Ama oraya iki şey yaptı. Oraya oy veriyor. Net birisi bana da tur iki hesabıma da oy verdi birisi. Oo, az kalsın ben çıkacaktım he. Lan ben miyim ki? Ben değilim, ben değilim arkadaşım. Şey mesajı at şimdi. Mesajdan şey yapayım. Ay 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 reaktör bozulmuş. İki dakika bilgisayarda bekletiyorum çünkü ikisine de yetişemiyorum. Birisi ya. Şunda da inanılmaz yavaşlar. Ya hayalet olsam keşke. Hayalet olsaydım şu an. Ben aynı anda yaptılar. Neyse ya. Şuradan iki dakika turuncudan şey yapayım da. Turuncudan. Dur ben turuncudan bastım. Evet. Bakalım kim? Bak adamlar what falan diyor. Bakalım kim? Kim diyeceğim ben de. Şöyle kim dedim. Şundan da kim diyeyim. Neyse ben yine oraya vereyim de. Al ya. İkili oy gücü kullanıyorum. İkili oy gücü. Süper gücüm var. İkili oy. Bir basıyorum iki tane oy geliyor.
Ne hiç kimse atılmadı ya. Nasıl bir iş yapıyor? Önde griden yapacağım. Griden basacağım. O yüzden tabletimde biraz oyalanmayacağım. Hemen evet, turuncu karakterimden, turuncu hesabımdan da arıyorum. Şundan on dört saniye kalmış. on iki saniye falan. Aha. Adam öyle bir şey yapıyor ki. Yani krize geçin yoksa basamayacağım. Vallahi basamıyorum. Ne, ne yapmıyorlar? Ben evet bastım. Griden bastım. Oo lan adam inanılmaz iyi oynuyor. Vallahi kimse kimse inanılmaz iyi oynuyor. İkisi şeyden de söylüyorum. Kimse inanılmaz iyi oynuyor. Bak. Oraya değilmiş. Oraya değil diye anladık. Bak şu Rumor Rumos'ka oy veriyorum. Rumos gibi görünüyor. Şöyle oy verdim ikisinden de. Evet, bana da geldi. Aa, Viska Fis. Viska Fis sanırım. Viska Fis mi bilmiyorum. Yani valla oyundan çıkacağız ya. Valla oyundan çıkaracağım kendimi. Öyle bir sinirliyim şu an. Bak ben size demiştim. Ben Roblox demiştim. Ben Ankara'ya demiştim ya. Onlar uymadı. Hmm, kapat. Hı-hı. Evet, şimdi asıl rengimize geldik. Daha on dakika daha oynayacağız ya. Şöyle. Şöyle. Şöyle göstereyim. Ben askerim. Şöyle petim var. Pet aldım gruba katıldığım için. Ben her gruba katılıyorum. Ne görürsem ne görürsem katılıyorum valla. Ha, bakalım kim sahtekar. Kendi karakterim. Vay. Şu anda iki karakterim de sahtekar değil. Ne? Şimdi bir tane sahtekarlık göstereceğim size. Şuradan gideyim.
Biraz şüpheye davranacağım çünkü hayalet olmak istiyorum. Dur bir. Anneanne aktif karakterimde. Dur, dur bir, bir karakterimde sorun var. Diğer karakterimde orada sorun göstermiyor. Yani çok garip. Dur bir. Yapayım. Olmuyor. Dur. Dur bir. Birbirimizi göremiyor olabiliriz şu anda. Hmm, çünkü fix, fix ışık sorunu. Aha, ne? Birini öldürdüler sanıyorum. Yok yok, ben aklımı karıştırdım. Aha, şu öldürücü. Pembe beni takip etti. Pembe beni takip etti. Herkes söylüyorum. Pembe beni takip etti. Uyarı, uyarı. Aha. Huy, huy, huy. Huy beni takip ediyor. Hı, huy takip ediyor. Hmm. Evet, ne yapacağız? Bekliyorum yani. Ben bekleyeceğim, bir şey yapmayacağım. Aa, kimse. Hiç kimse gel. Aa, kapıyı açtı, adam girdi. <laughs> Sen bassana düğmeye. Basmıyor. Adam düğmeye basmıyor. Basmıyor. Kişiye de söylüyorum. Adam düğmeye basmıyor. Hı, adam düğmeye basmıyor, ben basacağım. Bastım. Evet, hep beraber toplandık işte. Şimdi Elif Prensi. Bence Hui diye. Hui beni takip etti ama. Hui beni takip etti. Hui Hui. Hui beni takip etti. Ay bak. Ben hep bana vuruyorlar ya. Ben hep iki karakterim. O herkes Hui'yi öğrenmiş. Nam nam na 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 na. Bakın. Oo, çok kötü çıktı. Taklitçi değilmiş. <gasps> Birisi ele geçirmiş. Şey, oyunu kontrol etmek diye bir şey, yeni bir güncelleme gelmişti. Ele geçirmiş, bir tane impostora yollamış. Bir tane impostora. O zaman Robux'luydu o. Birisi Robux kullanıyor. Yani birisi o Robux kullanan kişi kesin sürekli sahtekar olma şeyini kullanıyor. Sürekli o sahtekar çıkacak. Anladım. Ben geri tamamlayayım.
Şimdi bir sarı karakterimden tekrar Avcıların toplantısı en iyisidir. Söylüyorum. Şimdi biraz sakız çiğniyorum. Sakız sesi de gelebiliyor olabilir, özür dilerim. Şöyle çiçiçin. Da da. Evet, yanıma geldim. Pek fazla konuşamıyorum ikisinden de. Evet. Acaba kim? Kesin şu ikisi. Biz değiliz. Bak şu ikisi. Şu ikisi arkadaşım. Şu ikisi. Vallahi şu ikisi. Vallahi billahi. Yok. Ama bu ikisinden biri. En prenses sana veriyorum. En prensese ikili oy gücü. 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 Umarım ev prenses çıkar. Çünkü kazanmak zorundayım şu anda. Hı. Ev prenses çıkacak. Bence kawaii olabilir. İşte bu, işte bu. Ben yaptım, ben yaptım. Çıktan olsun. İşte bu. Zafer. Ekip arkadaşı. Zafer. Birinci benim. Bakın şöyle tabloya göstereyim. Kaçıncıyım? Üçüncüyüm. Bakın on yedi kere sunucu mürekkepatı oldum. dokuz kere de en iyi sahtekar oldum. Ama şu anda sarı karakterimde yeni başladığım için sarı karakterimde yeni başladığım için hiç oynamadım. O yüzden şu anda şeyim. Yani sarı karakterimde daha önce iki, iki tane sahtekar olmuştum. Ama inanılmaz iyi sahtekarlık yaptım. Hmm. Evet, başlıyoruz. Umarım sahtekar çıkarım da. Ben kendi hesabımı da öldürme sahtekar çıkarım. Dın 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 dın. Bakalım. İki karakterim. Ya iki, şu şansa bak ya. İki karakterim de çıkmıyor. Bir türlü çık. Aa, kel bir adam var. Monkey diye. Şuraya büyük bir bak. Aha. Şu beyaz beni takip ediyor. Büyük bir bak. Yanından kaçayım.
Bastım gitti. Bastım gitti. Bastım gitti. Şimdi multi kamerada ikili basma gücünü kullanıyorum. Çarpı iki basma. Evet, kawaii oy veriyorum. Evet, kawaii. İkili oy gücü. Uuu. İkili oy gücü. <laughs> Hmm, Yani son iki dakika. Bu arada bu son şey. Bir hiç sana tekrarını gösteremedim ama daha yapmayacağım. on beşte kesmeye çalışacağım. on altıya belki gidebilirim. Şöyle herkese Artık kawaii ikili oy gücü kullandığım için oldu. Nerede kawaii? Aa, kawaii değilmiş. Bir taklitçi değilmiş. Aa, şimdi beni imposter sanacaklar. Imposter sanacaklar. Imposter sanacaklar. Hmm, şu yeşilli bence. Yeşilli şey. Şu yeşilden bayağı bir şüphelenme. Yani fix ışık yaptı birisi. Hemen kayboldum. Fix ışıklara gitsin birisi. Nerede? Ben arkadaşımı göremiyorum oyunda ya. Aha! Lan birisini öldürmüşler. Çok kötü. Bak şu pipe. Piper. Yok, Mikrobike'ın işi. Mikrobike'ın işi. Yani neyse. Hep bakın. E, hep yapanlar e, şey çağıranlı oluyor normalde. Normalde çağıranlı oluyor yapanlar. O yüzden ben çağıranlı oluyorum. Hep çağıranlar çıkıyor. O Polipolat. He, ay yanlış söyledim. Evet, Polipolat'a üçlü oyuncu kullandı. Üçlü oyuncu. Evet, on beş dakika oldu.
Şimdi mi? Evet. Böylelikle burada oyunumuz bitmiş oldu. Zaten taklitçi yaptık. Zafer! Nokta sıfır nokta bire. İşte böyle bu da oyunumuzu bitirmiş olduk. Herkese bay bay. İyi günler. Evet, bunu biraz beklettim. Çünkü tabletimden ne yapmam gerekiyordu. Haydi bay bay.